Ayağa kalkıyoruz. Cüce dediğimde aşağıya iniyoruz. Tamam mı? Başlıyoruz. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Aa, Efen Beren, Betül ve Merve yandı. Evet, onları kenara alıyoruz şimdi. Hadi, hadi bakalım. Ama bir dahaki oyunumuzu tekrar katılacaksınız. Hadi siz şimdi oturun. Evet. Deve. Cüce. Deve. Deve.
Ben yandım.
Berra yandı. Evet, sen yandın. Siz böylece yandınız, tamam mı? Biz böyle devam ediyoruz. Deve. Deve. Ömer de yandı. Ömer de yandı. Cüce. Deve. Deve. Ah, sen yandın. <laughs> Cüce. Yanmadın sen. Cüce. Deve. Deve. Yandınız. Ben sizi kandırıyorum efendim.
Bu da
Evet bir tane. Cüce. Dikkat et bir tanem, tamam. Deve. Cüce. Cüce. Aybüke de yandı. <laughs> Aybüke de yandı. Deve. Cüce.